Merhaba arkadaşlar. Güzel bir düzgün altıgen sorusu. Soruda belirli bir oran vermiş. A D'nin köşegen olduğunu belirtmiş ve X uzunluğu kaçtır diye sormuş. Önce oranlarımızı yerleştirelim. B M uzunluğu K dersek C M uzunluğu iki K olur. Yani bir ayrıtımız üç K ile belirledik. Ve daha sonra şuradaki kenar arasında ilişki kurmam lazım. B L'nin on sekiz olduğunu vermiş ve bire iki oranı olduğu için F noktasını C ile birleştirelim. F noktasını C ile birleştirdiğim zaman bu bir köşegen. Aynı zamanda A D uzunluğu da bir köşegen. Köşegen uzunlukları birbirine eşit. Ve kelebek bağıntısından, kelebek bağıntısı bire iki oranı söz konusu. Dolayısıyla B L uzunluğu on sekiz ise F C uzunluğu buradan otuz altı olarak çıkar. Bu aynı zamanda A D uzunluğunun da otuz altı olduğu anlamına gelir. Ve daha sonra şöyle bir kuralımız var. Onu hatırlatalım. Düzgün altıgenle ilgili şöyle bir özelliğimiz var. Bir kenar en uzun köşegenin yarısıdır. Soruda en uzun olan köşegeni otuz altı olarak bulduk. En uzun köşegen otuz altı ise bir kenarımız buradan on sekiz olarak çıkar. Ve B C uzunluğu da on sekiz. on sekizi üç K'ya eşitlersek K'nın değeri buradan altı olarak çıkar. Dolayısıyla şuraları silelim. Şurası altı olur ve şurası da on iki olur. Ve bir diğer özelliğimiz ise orta taban. Orta tabanın dört tane özelliği var. Birinci özelliği E noktasının orta nokta olması. İkincisi F noktasının orta nokta olması. Üçüncüsü paralel olması ve dördüncüsü ise bire iki oranı söz konusu. Ve bu dört özellikten iki tanesi varsa diğerleri de sağlamak zorunda. Ve soruya baktığımız zaman ise şuradaki üçgene özellikle bakmanızı istiyorum. A K L üçgene baktığımız zaman B noktası on sekiz, on sekizden dolayı orta nokta. Şuradaki kenar uzunlukları düzgün altıgenden dolayı paralel. İkinci özelliği de yakaladık ve üçüncü özellik ise bire iki oranından A K uzunluğu buradan on iki birim olarak çıkar. B noktasını K ile birleştirdim. Şuradaki uzunluğumuz toplam x'ti. Ve en uzun olan köşegen içinde demiştik otuz altı demiştik. Dolayısıyla x ve on ikinin toplamı, şöyle yazalım buraya, x artı on iki en uzun olan köşegenimiz. En uzun olan köşegenimiz otuz altı birimdi. Ve x yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri buradan yirmi dört birim olarak çıkar.
Boyalı bölgenin alanı A B C üçgen alanı oranını sormuş. Şimdi soruya baktığımız zaman göze çarpan özelliklerden bir tanesi şu. Açıortay söz konusu. Artı bir diklik var. Açıortay ve diklik olduğu zaman bize ikizkenar üçgeni çağrıştırır. O da şöyle. A E doğrusunu doğrusal bir şekilde uzattığımız zaman şuradaki uzunluklar eşit olur. Aynı zamanda kenar ortay olur. Ve ikizkenar üçgenden on beş, on beş olur. Dolayısıyla şuraya da beş birim kalır. Dolayısıyla ikizkenar üçgenin özelliği taşıdığı için on beş, on beş demiştik. Şurası da beş birim kaldı. Ve soruda alanların oranı soruyordu. Özellikle şuradaki oranlara baktığımız zaman bire bir oranı var. Kenarların oranı alanların oranı vereceği için şuraya S, şuraya da S diyebilirim. Ve daha sonra F noktasına bakalım. F noktası A noktasından itibaren A F uzunluğu tabanı beş ve on beş şeklinde ayırmış. Şöyle bir oran orantı kurabiliriz. Kenarların oranı alanların oranı verir. beşe karşılık iki S alan düşmüşse on beşe karşılık altı S alan düşer. Dolayısıyla şuralarda üç S, üç S yani totalde altı S oldu. Ve bizden boyalı bölge S olduğunu biliyorum. A B C üçgen alanı da altı burada, iki de şurada, toplam sekiz S oldu. Yani alanların oranı buradan bir bölü sekiz olarak çıkar.